Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'a yani korkunç dişiden kaçma oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Türkçesinin böyle olması gerek arkadaşlar. Hemen bu şey şalteri indirelim, kaçalım bundan. Buradan kaçman gerek falan diyor arkadaşlar işte. Hemen evet indi. Hemen checkpoint'imizi alalım. Zıpla. Zıpla. Ve zıpla. Evet. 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 Tamam arkadaşlar. Düşmeden ilk parkuru geçmeye başarıyoruz. Tamam, devam edelim. Burası biraz zor ama çok azıcık. Derken öldük. Öldük arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Hemen yine zıplayalım. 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 Yine zıplayalım. Ve bu sefer geçiyoruz arkadaşlar. Checkpoint'imizi arıyoruz. Hemen buralardan da zıplayarak geçelim. Bu parkur o kadar da zor değilmiş ya. Ben beğendim yani. Şu an güzel gidiyor. İnşallah da yani bizi öyle sinir edecek kadar zorlaşmaz. Evet, zıplayalım ve zıplayalım. Checkpoint'imizi alalım hemen. Tamam, burada sadece yürüyerek geçeceğiz. O, es o iskelet ne ya? Bir bakarız ona. Tamam, devam edelim. Baksanıza arkadaşlar şu iskelete. Neyse, biz aldırmadan devam edelim o iskelete. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. İskeleti boş verdik. Tamam, geçtik arkadaşlar. Bu arada checkpoint'imizi almaya başlıyoruz. Hemen yine zıplayalım. Zıplayalım ve zıplayalım arkadaşlar. Böyle zıplayarak gidiyor işte. Abi şu iskelete baksana, ne yapmışlar acaba ya? Ne yapıyorlar ki? Işık tutuyorlar sanki. Aha, iğnelerde pembe pembe şeyler var. Acaba ne ki bunlar? Hemen zıplaya zıplaya devam edelim arkadaşlar. Hop hop hop. Evet tamam, şimdi aşağı atla diyor. Başka gidecek yok diyor. Hemen atlayalım aşağı ve başka bir yere geldik ya. Bu da nasıl bir hastaneymiş? Kemiklerden geçiyoruz şimdi. Köpek, köpeklere verilen kemiklere benziyor arkadaşlar bunlar. Neyse biz lava düşmeyelim de. Yoksa cızbız oluruz. Evet. Devam edelim hemen.
Hemen checkpoint'imizi alalım arkadaşlar. Hızımızı da alalım. Şimdi niye hızlı gelmedi? Heh, tamam geldi. Zıpla, zıpla, uç. Hadi. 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 Evet, evet. Ve geçtik galiba. Evet, hızımız kapandı. Tamam. Şimdi asansöre falan bin diyor. Hemen binelim arkadaşlar asansöre. E çalışmıyor bu. Çalışmıyor ki bu. Niye çalışan asansör yapmadınız diyecektim de. Beni attılar şu an. Işınlandım ama. <laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar. Ee, burada ne yapacağız? Bir hasta var. Ne yapacağız ki? Hastanın üstüne mi çıkacağız? Bir deneyelim. Çıkamadım. Çıkılmıyor. Anlayamadım. Acaba başka bir gidecek yer mi vardı ya? Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyelim. Heh. Buradan mı acaba? Ama o testere keser beni. Neyse. Ben bir gör- geri döneyim bir bakayım. E, orada da yok. He tamam tamam. Ağzına girecekmişiz arkadaşlar. Oo, içine girdik aslanım. Bademciği falan var. Oo, kayıyoruz. Hayır. Aa, aa, öldük arkadaşlar. Kayarken çarptık. Aside, mide asidine çarparak öldük. Şöyle yine kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Ve bu sefer mükemmel bir şekilde atlıyoruz. Tamam, devam edelim hemen. Hop, hop, zıpla, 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 zıpla. Buradan da zıplayalım hemen. Hemen zıpla ve zıpla. Tamam arkadaşlar, buraya geçtik. Hemen buralardan da atlayalım. Hop, hop, hop. Arkadaşlar böyle daha çok yani ben az önce de zaten şey Doors oyununu çekmiştim. Böyle daha çok yani Roblox videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarak bir de like bildirimleri açmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ben sizin eğlencenizi bölmeyeyim. Hemen videoya devam edelim. Evet, şimdi böyle bir yerde karşılaşırsak ne yapacağız arkadaşlar? Benim bir taktiğim var. Zaten eski yani zaten bu taktiği ben YouTube'dan öğrenmiştim. Evet, böyle bakınca arkadaşlar kamera içinden geçiyorsa ondan yürünmüyor ama kamera içinden geçemiyorsa arkadaşlar onda yürünebiliyor.
Bakın arkadaşlar, bunun içinden geçiyor mesela. Bunu da yürüyemeyiz. Ama bunun içinden geçmiyor. Bunu da yürüyebiliriz arkadaşlar. Şuradan atlarsak, direkt ortadan gidersek şu. Oo, düşeceğiz. Boş ver. Biz kemiklerden gidelim. Bel kemiğine benziyor ya. Omuz kemiğine benziyor. Omurga kemiğine, ne omuzu. Tamam. Hemen tırmanma tırmanalım. Dilim birbirine dolandı. Neyse. Tırman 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 tırman. Hadi hadi hadi. Ne kadar uzunmuş be. Hadi tırman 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 tırman. Tamam, çıktık arkadaşlar. Şimdi böyle yerler var. Tamam, buralarda geçeriz. Kolay. Buralarda yani o kadar zor değil de biraz oyun donuyor ya. Neyse hemen geçelim buralarda. Şimdi checkpoint'imizi alalım. Aa, adamın bağırsağına geldik. Hep burada kakalar var ya. Nasıl geçeceğiz? Zıplayalım, kakaları değmeyelim yoksa ölürüz arkadaşlar. Tamam, bitti. Kakalardan da kurtulduk. E ne olacak? E bir şey oldu mu? Aa, tuvaletini yaptı, bizi attı. Arkadaşlar adam bizi tuvaletiymiş gibi attı vallahi. Neyse. Artık arkadaşlar kaçacağız. Kanalizasyona çıktık tuvaletten. Kanalizasyondan da kaçarak korkunç dişiden kaçmış olacağız arkadaşlar. Hemen böyle gidelim. Zıplayalım. Zıplayalım. Ve yine zıplayalım. Tamam arkadaşlar, aldık. Şöyle merdiveni zıplayalım. Aa, tutunamadık. Ah be, tutunamadık. Yine tutunamadık. Bir daha zıplayalım. Heh, tutunduk. Tamam. Arkadaşlar ve sonunda kaçmayı başarıyoruz ya. Sonunda artık kurtulduk. Şimdi arkadaşlar yani buradan kaçtığımız için oyun bizi ödüllendirecek. Şimdi checkpoint aldık. Şimdi baksanıza arkadaşlar, burada eğlenceli şeyler var. İlk önce şu rozet gibi rozete benzeyen şey alalım. Tamam, sonrasında hızlı ve hızlı ve zıplamayı alalım. Ve arkadaşlar bu tuğlalarla da bloklarla da kendimize böyle yol oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Siz isterseniz yani böyle oyun oynarsanız böyle Gezebilirsiniz arkadaşlar böyle. Baksanıza arkadaşlar, böyle zaten oyunun dışına bile çıkabiliyorsunuz. Ama ben şu an o kadar çok çıkmayacağım. Siz bitirince zaten kendiniz yaparsınız. Evet arkadaşlar, böyle daha fazla Roblox videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi de çıkacak zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.